1.59.
O paketi iyi yap.
Haydi şoti ya Memo.
Abi belli olmuyor işte hangi paketi açacağını.
Ronaldo. O zaman başlıyoruz.
Aç.
Ronaldo için şu an totalde 5000 FC point'e geliyoruz. 1500'lük bir paket daha açıyoruz. 4 tane TOTS oyuncusu çıkacak bu paketin içinden.
Biliyorum biliyorum Memo olmadığını biliyorum.
Ve bunu Memo'nun şansına açıyoruz değil mi arkadaşlar? Memo'nun şansına bir like'ları bir alalım.
Evet.
Memo'nun şansına totalde
Bunda Ronaldo yokmuş bu arada. Onu biliyorum biliyorum. Ronaldo olmadığını.
6K oldu. 6K. 6K'lık totalde Ronaldo için.
5K oldu abi 5K.
5K mı oldu?
Fransa sağ kanat. A Dembele 108.
Yok artık be kardeşim be. Şoti ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın sen ya? Neler çıkıyor lan bugün?
Vallahi. Devam et bakalım devamında ne var?
Oydo!
Ha Zeynur seni banlayayım mı hayatım? Bak 108 çıktı. Banlayayım mı seni aşkım?
Oydo! 106, 106, 106, 105.
Oy. <laughs>
Abi manyak, manyak toz çıktı buradan ya.
İlyas şimdi senin için kardeşim. Geç şu diğerine.
Abi şuraya bakar mısın? Bunun bir fotoğrafını çekin ya.
Hmm.
Şu kameramı alayım. Şuraya bak, tam ortaya koydum beni. Şöyle. Bir paketten bunları çıkaran şoti.
<laughs>
Abi benim clickbait'imi alın ha. Bir şeyler yapın burada.
Yalnız bu yayın gençler bak. Harbi iyi gidiyor.
Abi
Like'larınızı esirgemeyin size zahmet.
108.
Bu arada bu yayını ben zorla yaptırdım. Bilginiz var mı bilmiyorum ama bu FP'yi zorla çektirdim. Bak ne zaman zorla bir şey yapsam iyi bir şey oluyor. Haberiniz olsun.
Abi. Abi.
Burada hiç kıvırma abi. Hiç kıvırma. Hiç kıvırma. Delikanlı gibi zorla yaptırdım ben bu yayını.
Abi sevmiyorlar canlı yayınları. Like atmıyorlar, yorum yazmıyorlar. Biz de sallıyoruz abi. Allah Allah. Değil mi? Yoksa seviyorlar mı lan bilmiyorum ki.
Ona bir şey diyemem abi. O da artık seninle chat'in arasında. Ben like atın dediğimde gençler asılıyor vallahi, Allah razı olsun.
Aa, bilmiyorum abi. Bilmiyorum. YouTube istiyor ama yalnız birader çok çıktı buradan ya.
Abi diğeri fenomen için açacağız. Diğer Tots D'ye geç.
Oğlum biz bu Dembele'yi ne yapacağız lan biz?
Takasa vereceğiz abi ikisini de.
Hangisini ve abi bunlara vereyim mi şimdiden?
İkisini de.
Baksana beyler, burada bir tane daha Dembele var ha.
Verme verme. Verme abi, toplu vereceğiz. Toplu vereceğiz, ona göre ayar çekeceğiz. Verme şu anda.
Neden toplu verince kampanya mı var?
Ya toplu elimizdeki puana sonra bakacağız. Puan rekoru diye atarsın işte abi.
Yalnız ben şunu bir merak ettim ya. Şu an yani
Shorts'unu puan rekoru diye abi sürpriz olsun. Elleme bir elleme. Şu puan rekoru diye atarsın. Şu anda elleme bir şeye.
ellemeyeyim mi?
Elleme abi, toplu en sonunda yapacağız onu.
Yapayım mı? Merak, dur chat'e soralım ya.
Geç.
Şu ana kadar kaç puan kastığımızı merak ediyorsunuz mu bugün?
Bence elleme. Yayın paketler bittikten sonra toplu olarak bakalım gençler.
Abi bir bakalım, adamlar merak ediyorsa açarız. Şazem.
Bak yok diyor.
Yok, evet, yap, evet. Yok mu, tam mı?
Hayır.
Yapma, sonda bak.
Yapma diyor.
İyi tamam hadi sonda bakıyorum hadi, sürpriz olsun.
Yapma yapma, bırak sürpriz olsun yap.
Abi dikkatli.
Aynen öyle. Zaten hesaplamış bak sokucu 920 diyor. Ama 900 puan oldu bu arada. Ona eminim.
Gençler ben yavaştan kaçar. Size iyi eğlenceler.
Eyvallah kankacığım, kendine iyi bak.
Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Hadi bol şans diliyorum size.
Eyvallah, bay bay, sağ ol, var ol.
Kanka senin olsun.
Hadi bay bay.
Abi İlyas için açıyoruz.
Heh. İlyas için mi açıyoruz?
Tots D. Tots on D. Hı, o.
Oğlum burada da yine galiba bir sürü paket var ha. Yalnız
Orada fenomen. Aynısı işte. Onda fenomen var bunda ama.
hadi be yavrum. Hadi be şoti be. 7500 paket FC Point'e ulaştık şu an ha. Şu an
Abi ama şu ana kadar gördüğüm en şanslı bizdik. Hadi bismillah diyelim buna da.
of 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 of. Kim için?
Ya burada ben burada İlyas için bu sefer.
İlyas. İlyas için açıyoruz ha.
450 dur dur oğlum dur Memo, hesaplamayın lan. Puanla hesaplamayın, en son sürpriz olsun. Puan rekoru diye short atacağız işte gençler.
Puan ve tamam lan, öyle bir short ayarlayacağım. Söz veriyorum size. Tamam lan. Öyle bir short ayarlayacağım. Yalnız canlı yayından sonra da bu videoyu video şeklinde izleyen arkadaşlar like atıp abone olanlar yorum atmayı unutmasınlar.
İlyas kardeşim için bu.
Zaten şu an chat'tekiler herkes bizim abonemiz. Siz like atmadığınız için şey gelmiyor. Yani YouTube sadece kendi içimizde gösteriyor bize. Kendi community mi diyorlar, ne diyorlar? Kendi grubumuzun içerisindeyiz şu an. Evet, açıyorum o zaman.
Aynen. Gençler bir like atsanız size zahmet. Rica edeceğim bak.
Başlıyorum Bozkurt.
Sizden rica ediyorum.
Hazır mısın?
Bak 148 kişiyiz. Hala 93 like'da gençler.
Yapar ha. 100 olur, 100 olur şimdi o.
Başla abi.
Yüzü başarır onlar hemen. Hemen yüzü başarırlar. Ben onlara güvencim sonsuz.
Haydi bismillah. Oğlum bak diğer yayıncılar gibi de yapmıyoruz. İşte 100 like gelirse falan demiyoruz hani. Rica ediyorum.
<laughs> Rica ediyoruz. <laughs> Lütfen please.
Aynen.
<laughs> Başlıyorum.
Snyder Eser.
Abi toplamda bak, Ronaldo için toplamda şu an 7500 FC Point'e dayandık.
İnşallah Ronaldo atar gençler. Hadi bismillah.
1500'lük bir paket daha açıyoruz. Gördüğün gibi 104, 103, 102, 102 bilmem ne 4 tane TOTS oyuncusu gelecek. Ama bizim için en önemlisi chat.
Brezilya bayrağı.
Ronaldo. Gel lan artık, sen de vicdansızlık yapma. Gel vaterlik atarım kafana.
Hadi bir Brezilya bayrağı.
Brezilya. Yine İtalyalan.
Aha İtalya SLB ol. Stoper ya. Yapma 107.
Napoli.
107.
106. Oğlum sen 107 diyorsun, 106 çıkıyor ya.
106 hatta pardon.
Sonrasında ne var?
Zaten
105. Bu tırt çıktı. Tırt. Tırt. Tırt.
bu 4. Şu 2000'li ikisini arda arda açalım. Ona aralık vermeyeceğiz. Haberiniz olsun gençler.
Tak tak diye mi? Tak tak diye mi?
Aynen. Aynen. Onda çünkü dün Süleyman abi de öyle yaptık. Tak tak iyi attı. Hatta sende de öyle yaptık. İyi attı.
Tak tak açıyoruz. Tak tak açıyoruz. Hadi bakalım tak tak yap. <laughs> Abi bu kötü geldi yalnız ha. Bu iyi çıktı.
Dur hatta. Hatta dur abi. 105-109'a gitsene bir.
105.
Sınırlı mega.
Şu. Oğlum bunu nasıl kaçırdık lan biz?
1000 olan ha. Onu aç. Aynen.
Bunu nasıl kaçırdık?
Onu aç aç. Binlik o. 105 109 o.
Bunu açacağız abi.
Onu biliyorum.
Bunu önce açmamız lazımdı.
Sırayla gidiyorduk ya abi zaten.
He.
Bir o bir de 106 var. Onu da açacağız.
Şunu açacağız.
Hı hı.
Sonra bunu açacağız.
Sonra 2000'liğe geçeceğiz.
Oğlum
En son 3.5 olanı açıp bitireceğiz.
hepsini açıyoruz ya. Vay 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 oğlum.
Aynen öyle.
Bütün mağazanın içinden geçtik ha. Bütün mağaza paketlerini açtık.
Abi zaten diyoruz ya bizim son paket büyük paket açılışı bu işte. En son yani bunu video halinde yapmadık gençler hem izleyin diye. Rahat rahat yayın olur, makara olsun diye yaptık bu arada.
Canlı yayında siz izleyin, keyif alın.
Aynı zamanda birazdan da 8000'lik bir paket daha açacağız. Emre abinin hesabına da geçeceğiz. Bilginiz olsun.
Onu da başaracağız.
Aynen.
Şunu açıyorum o zaman. Sınırlı mega deste.
105 109'u. Hı hı.
Tak. 8000 FC'ye çık. Yok lan. Kaç bindeyiz? 7000 8000 olacak bu.
7 harcadık.
8500.
7 harcadık şu ana kadar.
7 harcadık, bu 8000 oluyor. Ronaldo için
Yok o 7 değil 6 harcadık abi 6.
6 mı harcadık?
Hı, 19'du.
Vallahi mi?
6,5.
7,5. Aa, vallahi ben de anlamadım neyi harcadık neyi yaptık ya.
Bas gitsin.
Bas gitsin şoti. Ronaldo için 1000 FC daha gitsin. Toplamda 7,5 oldu galiba. Ya 7 ya 7,5 FC harcadık. Totalde sınırlı mega. Hadi oğlum bir mega Ronaldo ver bize be.
Vallahi en iyisi Asaf kardeşim için çıktı oğlum.
Mega.
Bunu geç.
Mega. Mega. Mega geliyor.
Enes'cim kesene bereket canımın içi.
Enes için geliyor o zaman.
Yok.
Enes gelsin, onun için de gelsin.
Enes için sonraki.
Tamam lan Enes sonraki, teşekkür ederim. Kesene bereket. Bu kimin için bilmiyorum. Ama Ronaldo buradan geliyor. Onu biliyorum. Yine İtalya.
İtalya. Stoper aynısı.
Lazio deme lan. Napoli deme, aynısını verecek.
106. Hmm.
Ayda tamam, çok kötü bir bağlantı oldu şu an.
Çok kötü bir bağlantıdayız. Bu tip bize musallat oldu. Bundan nasıl kurtaracağız kendimizi bilmiyorum yani.
60 puan en azından. Bozkurt bak en iyisi çıktı. Bir daha. Memo oğlum senin en iyisi sende çıkmadı. En iyisi Asaf'ta çıktı oğlum. O zaman Asaf için diyelim. Bu seferki Enes kardeşim için, canımın içi için geliyor.
Abi Asaf bize şey çıkardı ya. 109 çıkardı adam.
109 bir kart.
Bunu çıkardı. En baba adamı çıkardı.
109 bir kart çıkardı. Hmm, aynen.
Bu arada Ronaldo'nun özellikleri çoğalmış. Değil mi?
3 özellik daha eklendi buna. 3 özellik.
Baksana abi.
Offside'i yenmeye çalışıyor. Ayağın offside'i yenmeye çalışıyor. Ayağın dışıyla tut. Bir de şey bir tane daha eklendi. Şu sert plase şut işte 3'ü çıktı.
Ama ben size ilk tanıtıldığı zaman söyledim değil mi?
3 tane özellik eklendi.
Bu Ronaldo'ya hakarettir diye. Bunun bütün özelliklerinin olması lazım diye.
Bu arada fizikseli falan iyi abi. Mustafa abi.
He?
Ben denedim. Acayip güçlü abi. Sen bakma öyle olduğuna.
Abi sen ne diyorsun be? Uçurtma şimdi.
Aşağı insen abi.
Hele bu özelliklerle filan uçurtma oldu şimdi bu.
Hmm. Şu 106 109'u da aç abi.
106'yı mı açıyor şu an? Vay vay, pakete gel beyler. Beyler pakete gel. Oğlum bak 106 korkuyorum oğlum ben bu Lazio Napoli'den bir oyunu başlatayım mı acaba lan? Kapatıp açayım mı?
Yok yok git git devam et. Bir şey olmaz. Yok yok abi devam et.
Abi bak bir daha çıkacak şimdi aynı tip bana ya. Korkuttu beni ya. Aha maşallah geldi, hoş geldin.
Sen devam et abi. %400 Valo var onda.
Maşallah hoş geldin. Valla şu an korkmuyor desem yalan söylerim yani. Korkuyorum şimdi.
Bu Enes için. Tamam bir sonraki Enes için. Bu Sokucu için. Hadi Sokucu sabahtan beri yazıyor. Sonrakini Enes kardeşim için.
Sokucu. Enes. Basıyorum lan.
Sokucu bunda 109 gelirse ne gelirse gelsin. 109 gelirse seni tekrardan şey yapacağım.
Mod yapacaksın he?
Mod yapacağım bunu. Aynen.
Vay. Vay. Gelirse modluk var. Hadi yine iyisin.
Aynen.
Tam 22'de aç, Ronaldo gelecek. 2 dakika sonra tam 22'de aç diyor. Tamam lan Eren. 1,5 dakika bekliyoruz abi. Soğuk kahve de kalmamış ya.
Bir buçuk dakika niye bekliyorsun abi? Sokucu mu dedi bir buçuk dakika bekle diye.
Abi Enes dedi ki şu an ben sana bir totem yapıyorum dedi. Tam 22'de açarsan bu paketten Ronaldo gelecek. Tam 22'de. 22'de bas, Ronaldo'yu kap.
Valla 109 ne gelirse gelsin şu anda modluğu kapar Sokucu.
1500'lüğü ben buradan bir aç, bastım abi şu an. Bastım. Son 22'ye kaç saniye kaldı chat?
Daha var abi ona ya. Toteme gerek yok.
Dur oğlum dur. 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 Ben sana söyleyeceğim. 21.58. Bir dakikası kalmış abi. Tam bir dakika var. Tam bir dakika var. Geri sayıp başlayacağız abi. Geri sayım başlasın.
Tamam.
Tam birinci pakete geç, ikiye geç.
Abi iki tamam öyle yapalım. İlk paketi geçelim.
Tam saniyede bas diye söylüyorum.
Tam saniyede basacağım. Tam saniyede. Tam 22'de basacağım. Bu kaçtı lan? 1500 FC miydi bu?
Hı hı.
Tamam. 1500 FC Ronaldo için mükemmel totem. Baba bir totem yapıyoruz. Son 30 saniye. Ronaldo Reis. Abi ilginç bir totem. Başlıyorum bak. Vakit geldi. Vakit.
Saniye spamı yapabilirsiniz chat.
Evet, saniye spamı serbest. Her şey serbest saniyede spamda. İlginç bir totem yapıyorum. 1500'lük FC point'i basıyorum. Tam saat 22'de basacağım. Şu an 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, bas.
Ronaldo! Hadi Ronaldo. Brezilya'yı göster. Lan Brezilya'yı göster. Juventus MDO kim lan?
Fransa, MDO 107.
Lan böyle totem mi olur be? Vay arkadaş 22 dedi.
Ha 106 Turan'mış lan hatta.
İçimizde patladı lan.
Ya şu arka plan saati kapat abi, kasıyor.
Abi içimizde patlattılar ya. Ama ben sana dedim abi. Şu an bize 109'u attı. Şunu bir açıp kapayım. Açıp kapayım abi. Zor olduk abi.
Şu 2000'liğe geçeceğiz sonra gençler 4K, sonra da 3.5'u harcayıp bitireceğiz.
2'dir. 2'dir 106 atıyor bize abi. Baba Fingo tutuyoruz birader, 2 gidir biz.
EA Sports. It's in the game.
Yani bu ayıptır. Sen yanlış yaptın totemi diyor. Nasıl yanlış yaptım Şazem? Totemi açacaktın abi. Nasıl lan totemi açacaktın? 2 saat daha bekle, 0-0'da aç.
Hadi şu 109 ne çıkacak bakalım.
2 saat daha bekle diyor.
Gerçi 2000'den atıyor bir şey de inşallah. Abi bu arada çıkmayacaktım.
Allah'ım.
Paketleri açtıkça paketin şansı hani birde vermedi 2'de veriyor şeklinde, haberin olsun.
Ya bırak, 3'tür 106 veriyor be abi. 3'tür 106 veriyor bizi. Bizi perişan etti be abi.
Maldini gelecek.
109'u verdikten sonra
Yeni. İnşallah Maldini gelir gençler valla. Ben Maldini istiyorum yani. Maldini mecbur puanla alacağız zaten.
abi
Ben Maldini çok beğendim bu arada.
Maldini güzel kart. Ama Ronaldo gelsin be abi.
Yani sol kanadın keşke Ronaldo gelse.
Ronaldo gelsin. Ronaldo. Hadi be abi. Şimdi şunu mu?
2000'li açacağız. İkisini arda arda. Sonra 3.5 atıp bitireceğiz.
Çat çat diye mi? Çat çat diye mi böyle? Tak tak diye mi?
Hmm,
Hiç böyle arada es vermeyeceğiz mi?
aynen öyle. Yok.
Anında 4K. Tak tak.
Hatta satılabilir açmayız ya, gerek yok.
Tamam. Satılabilire gerek yok ya. Zaten bir bok çıkmıyor.
Yok yok. Hı.
Beyler.
107 verecek, delirtecek, 500 milyon için değmez 3.5 FP.
105 109 bonus. 2 tane oyuncu veriyor. Tak tak yapacağız şimdi.
Aynen öyle.
O zaman şöyle mi?
Yoksa böyle mi? Görüyor musun beni altımı? 4K mı? 2K mı?
2 abi.
2-2.
Önce bir. Hayır hayır hayır. Hayır. Önce birer birer aç. Sırayla aç.
Heh, tamam, sırayla açıyorum. Sırayla açıyoruz beyler.
Bu Enes için.
Enes, bize destek oldun, teşekkür ederiz. Kesene bereket. Desteğinin karşılığında 2K'yı senin için açıyoruz abi. Vallahi sayamadım. Herhalde şu an bu 11K olacak. Totalde Ronaldo çıkarmak için 11K'lık FC point harcamış olacağız. 2K. Ronaldo için basıyorum. Totalde 11K'ya ulaştık beyler. 11K. Totalde basıyorum. Hiç bekletme falan yok. Tot 100 ID paketi. Tamam, buradan zaten boş oyuncular geliyor.
2'ye açılmaz bu.
Yola gitmemesine de çok sevindim. En azından şansımı bir tık arttırdı. Şimdi baba geliyor. Şimdi baba geliyor. Şimdi Ronaldo, hadi lan Brezilya ne olur. Abi ne Fransa'ymış ya. Udinese'de kim var oğlum santrafor?
107.
105 mi? Küfür etseydim be birader.
Aa 105 oyun. Tamam biri iyi biri kötü atıyor zaten bu paketi.
Abi küfür etseydi daha iyiydi be kardeş.
Aa bak Henry'yi vermiş.
Sokarım onun enlisine ya. Senin endine sokarım ben, böyle bir şey mi olur lan? 105 ne lan burada? Terbiyesiz.
Şimdi 2 kimin için? Şoti 2 de sen belirle burada. Kimin için açıyoruz diye.
2'yi de benim için açacağım lan. <laughs> Abi.
Tamam bu şoti için gençler. Hiçbirinizin değil.
Abi bu benim için. Bu kadar kötü verdiğine göre şimdi bana iyi vereceksin lan. Kendim için açıyorum. Siz de bana destek olun. <laughs> Basın like'ları. Hadi buradan 109'u çıkaralım. Başaracağız ya. Vallahi inanıyorum ben buna ya. Bu sefer olacak. Kendim için lan 2K FC point'i açıyorum. İnanıyorum bak, kendim için bu Ronaldo buraya gelecek. Kendim için gelecek. Hiç bekletme yok. Hiçbir şey yok. Alalım buradan beleşleri. Hadi Ronaldo. Brezilya bayrağını göster bana. Oyun bir nahoş oldu, bir nahoş oldu. Brezilya lan ne olur lan? Arjantin mi? Como ne lan?
Oo Dybala bir de. Ha yok 107 bu 107.
Yok abi ya.
106 lan hatta.
Yok abi ya.
Nico Paz.
Ne yapıyor lan bu?
Bahtsız adamsın yani.
Oğlum bu ne yapıyor bu? Osimhen verdi bize. Popona sok.
Klose.
Oğlum 109'u çıkardıktan sonra şansımız döndü, fark ettin değil mi?
Osimhen'i de vermiş. Hmm. Abi çıkmayacaktın işte, evet şimdi.
Oğlum ne çıkmayacaksın? 109'u çıkardık. Sonra 108 çıkardık. Ondan sonra kaldı. Şu an ben bunu açmaya bile korkuyorum.
Satılabilir de aç ya.
Satılabilir hangisi?
Aç gitsin boş. O 107 109.
Oğlum bu oç bize buradan ne?
Bunu benim için aç.
Senin için.
Aynen.
Oğlum 3500'ü babayı açıyoruz şu an.
Son paketimiz. Gençler bu benim için. Hepiniz için açtık oğlum. Bir de benim için açalım da.
Abi şu an.
Bismillah deyip.
Of. Abi. Ne yapacağız?
Vallahi açacağız. Hadi bismillah.
Haydi bismillah ama. Vay.
Benim için gençler bu. Dua edin.
Hadi beyler.
Yalnız R9 çıksa nasıl kıyıp satacaksın?
Abi sen nasıl ne diyor? Hemen satarım, gözüm görmez onu. Siktir git derim lan Ronaldo.
<laughs> Amına böyle. <laughs>
Hemen siktir git pezevenk derim ona, hemen satarım onu. Abi şu an elim ayağım gitmiyor paket açmaya.
Hadi bismillah.
Şu an bu paketi açmaya benim...
Bu benim şansıma.
Wow. Wow. Haydi bismillah. Oyunun en baba paketi bu. En baba. 3500 FC point satılabilir. 107-109. Bozkurt'un şansını açıyoruz.
Bastik. Oğlum Şevçenko falan demeyin. Ayıp lan.
Ronaldo gelecek ya.
İnşallah.
Brezilya bayrağı ne olur. Ne olur.
Daha 108.
Hadi lan git Dumbiya Dumbiya, ay senin gibi Dumbiya'yı ya.
Hatta 107 Doumbia. Aa, rezil. Kaç para bu? 1 milyar var mı? 500.
500. Çok fena batırdı bizi bu. Çok fena.
Yapacak bir şey yok. Bunu satacağız mecbur. Neyse gelecek haftaki cevher parası şey parası çıktı.
Şerefsiz lan bu.
Şimdi hesaplama yapalım şoti.
Hesaplama.
Şu adamı önce sat. Satılabilir sat önce.
Bir tane Dumbiya. Abi FC pointlerimizin içinden geçtik ya. İçimizden geçti ya.
Dumbia'yı sat abi.
Şerefsiz. Oha.
Çok satan var mı?
Abi almak isteyenler var. Bunu
579'dan koy abi. 579'dan koy. Yo, 579'dan koy. O yalan o.
bence bunu bırakayım ben sana birader.
Millet yükseltmek için yalanını yap.
Bunun değeri biraz artacak. Şu an
Yok abi tepeden koy sen 579'dan koy. Gitmez abi.
abi hemen satılır.
Değeri artmaz.
Hemen satılır. Artacak.
Yarın millet paket açar. Bana soracak olursan sat direkt 579. Gitmez abi sen sat 579'dan. Gerek yok.
Ben sana bırakıyorum bunu, sen sat.
Tamam bırak o zaman.
Sana bırakıyorum. Şu an biz totalde kaç K harcadık?
Şimdi puan hesapla abi. 17K yok 16K harcadık.
16.5.
Tabii.
16.500 FC point harcadık bu hesapta. Bakalım ne verecek? Değeri artar, talep var. Ben de aynısını diyorum ama Bozkurt öyle bir şeyler demiyor. Bence de talep artacak. Çünkü 60 kişi istiyor şu an onu. Bozkurt araya sıra onu takip et. Onun değeri yükselecek.
Bakalım. Şimdi takasa gel abi.
Şu an takasa geleceğim. Şortumuzu çekiyoruz. Hazır mısınız? Şu an 16.500 FC point karşılığında kaç takas puanı kastım? Onun şortu bu. 3, 2, 1 başlıyoruz. Toplamda tam 16.500 FC point harcadık. Ve 16.500 FC point karşılığında kaç tane TOTS takas puanı kasabildik? Şu an çıkıyor. İlk 8'den 50 puan kasmışız. 90. Hala bunlar dandik olanlar 130. 230. 105'lere geldim 350. 105, 106. 560 takas puanı. 800.
Dur. Dembele'yi de ver.
1100. Ricard'la birlikte yok <laughs> vermiyorum lan hepsini.
Dur dur yanlış da verme.
Toplamda 1350 takas puanı kazandık.
Ha,
İyi mi beyler? Ne diyorsunuz?
aynen. Şimdi Rijkaard'ı sil abi.
Rijkaard'ı siliyorum.
Şey, Dumbe'yi de sil.
Dumbia'yı siliyorum.
Dembele'yi verebilirsin.
Dembele'yi veriyorum. Zaten iki tane var. Basıyorum.
Hmm, bas.
Çat. Çat. Ama abi yani 109 108 çıktıktan sonra oyun bize bir destur çekti ya. Değil mi? Bir destur olduk yani.
Aynen öyle. Bir durdurdu yani. Bakalım kaç puan oldu toplam.
Durdurdu. Yani burada toplamda daha 370 puanımız var.
Dur dur dur. Ha. Hayır abi şey var. Dembele 180 puan daha var.
Bir de Dembele'miz var. Yani bir 5000 puanımı ya 5500 gibi bir takas puanımız var şu an elimizde. Totalde 5500 gibi düşün.
Hmm.
4971 diyor ama 5500 gibi düşün.
Hatta şey de var. Hayır, biz 1500'e de buradan Gullit de aldık. Biz toplam bayağı oluyor bizim.
E tabi. Bir Gullit de çektik. Şimdi biz buradan zaten bir tane Baba Ronaldo çekeceğiz etkinlik sonu. Bir de Maldini çekeceğiz. Hemen hemen bizim çok bir şeyimiz kalmıyor ya.
Hı hı.
Bütün kadro 104 falan oluyor herhalde.
Aynen.